Merhabalar. Bugün sizlerle çok lezzetli ve çok çabuk işe yarayan bir sırrı paylaşacağım. Hazır havalar ısınmaya başlamışken ve herkes formda kalmaya çabalıyorken bence çok yerinde bir tarif olacak. Bugün kilo vermeyi hızlandıran, yağ yakımını hızlandıran bir kahve tarifi vereceğim sizlere. Hemen malzemelerimle beraber neyi neden kullandığımı anlatıyorum sizlere. Önce tabii ki kahve. Kahvemi kullanacağım. Ben Brezilya çekirdeği kullanıyorum. Çok seviyorum Brezilya'yı. Kahve zaten metabolizmayı hızlandıran bir şey. Bir meyve aslında, biliyorsunuzdur belki. Bir meyve çekirdeği, kahve çekirdeği aslında. Ee, kahve hem metabolizmayı hızlandırıyor hem de tok tutuyor. Bu yüzden kahve kullanıyorum. Kahvemin içine, burası biraz garip gelebilir ama yağ kullanacağım. Aroma vermesi için Hindistan cevizi yağı tercih ediyorum. Eğer sizler bulabilirseniz gerçek hakiki tuzsuz tereyağı da kullanabilirsiniz. Tuzsuz olması önemli ama. Peki yağı neden kullanıyorum? Bilmeyenler için ketojenik beslenme diye bir beslenme türü var. Bu ketojenik beslenmede vücutta karbonhidrat tüketimini azaltıyorsunuz, yağ tüketimini arttırıyorsunuz. Fikir biraz garip gelebilir, hani kilo vermek istiyoruz, neden yağ alıyoruz o zaman gibi, ama bu genel bir yanılgı aslında. Şöyle ki vücutta yağ tüketimini arttırdığınız zaman, yağ aldığınız zaman vücuda metabolizma hızlanıyor ve vücut ihtiyaç duyduğu enerjiyi karbonhidrat yerine yağdan alıyor. Tarifte genel amaç aslında metabolizmayı hızlandırmak. O yüzden ben bir de çubuk tarçın kullanacağım. Keskin baharatlar vücut ısısını arttırıyor ve metabolizmayı hızlandırıyor. Bu sayede yine aynı orantılı bir şekilde yağ yakımını hızlandırıyor. Bu yüzden ben tarçını tercih edeceğim. Eğer tarçına alerjiniz varsa ya da tarçın sevmiyorsanız kahveye yakışacağını düşündüğünüz keskin baharatlardan tercih edebilirsiniz. Mesela kakule olabilir ya da zerdeçal olabilir ama ben tarçını çok beğeniyorum. Şimdi ben makine kullanacağım ama eğer evinizde French press varsa onunla da çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Makine daha kolay geldiği için ben makine tercih ediyorum. Şöyle kahvemden döküyorum. Ve sıra tarçında. Ben iki tane çubuk tarçın ekliyorum. Çünkü demlenme süresi çok uzun değil. Mümkün olduğunca aromasını vermesini istiyorum. Başlıyoruz. Şimdi kahveyle ve baharatlarla işimiz bitti. Kahvemi alıyorum. Şöyle geniş bir kaba boşaltıyorum. Hindistan cevizi yağından da şöyle dolu bir kaşık ekliyorum.
Şimdi sırada biraz gürültülü bir işlem var. Ben mikser kullanacağım. Çok daha böyle küçük kompakt bir şey olduğu için, temizlenmesi de kolay olduğu için kolaya kaçıyorum birazcık. Ama eğer siz blender kullanırsanız o zaman kahvenin rengi de değişiyor. Sanki böyle sütlü kahveymiş gibi oluyor ve tam karışıyor, güzel karışıyor. Burada böyle arada bir kaşıkla karıştırmak gerekebilir sonra bardağı aldığınız zaman. Bu arada sütlü kahve gibi görünüyor demişken e, bu tarife süt ekleyenler de var ama ben süt tüketimini genel olarak doğru bulmuyorum. O yüzden hiç süt kullanmıyorum. Bence siz de kullanmamalısınız naçizane. Kahvemiz hazır. Şöyle koyuyorum ama birazdan sileceğim burayı. Evet. Kahvem hazır. Gördüğünüz gibi şöyle üstte birazcık yağ tabakası kalıyor. Bunun için demiştim aslında arada kaşıkla karıştırmak iyi olabilir diye. Dediğim gibi eğer blender kullanırsanız çok daha homojen bir şekilde karışacak. Peki bu kahveyi ne zaman tüketmenizi öneririm ben? Ee, tabii ki enerji veren bir kahve olduğu için uykudan önce tüketmemelisiniz. Güzel bir kahvaltı olabilir. Güne başlamak için çok enerjik bir yöntem olabilir. Bunun dışında ben özellikle spor öncesi tüketmeyi çok seviyorum. Sporcular da genel olarak böyle besleniyorlar. Bu düzeni bu şekilde oluşturuyorlar. Ee, nasıl gözüküyor bilmiyorum. Denemeyenler için biraz garip gelebilir ama tadı gerçekten çok lezzetli ve Hindistan cevizinden dolayı çok da güzel kokuyor. Şimdi şöyle birazcık karıştırayım. Sanki hiç bilmediğim bir şey. Bu arada zerdeçalı ve kakuleyi ben tarifte kullanmadım. İkisini de kahvenin demlenme sırasında kullanabilirsiniz. Aynı tarçına yaptığım gibi. Onun dışında başka hiçbir özelliği yok. Bence gayet pratik ve gerçekten çok lezzetli bir tarif. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer denerseniz nasıl bulduğunuzu benimle paylaşın mutlaka. Umarım işe yarar. Güzel ve fit bir yaz diliyorum hepinize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bence bayağı iyi.